Hartman Vakfı'nın 70. yıl balosuna hepiniz hoş geldiniz. Biz her geçen gün büyüyen bir aileyiz. Sadece eğitim faaliyetleriyle değil, diğer alanlarda gösterdiğimiz faaliyetlerle de bu değerli topraklardaki cevherleri ortaya çıkarıp her geçen gün bu ülkeye değer katmaya devam ediyoruz.
Narin.
Efendim hemen bakıyoruz. Yerde bir yaralımız var.
Dayan.
Sakin, sakin.
Bay Hartman, iyi misiniz efendim?
İyiyim, iyiyim. Buradan ayrılmayın, tamam mı? Geleceğim ben, merak etmeyin.
Sakin olun efendim.
Tamam ben iyiyim, merak etmeyin siz.
Ambulans arayan oldu mu? Polis çağırmamız lazım.
Kurşun sıyırmış. Yaslanın bana efendim.
Alo, emniyet mi? Bir saldırı oldu Hartman Vakfı'na, ekip rica edebilir miyim? Çok acil, yaralılar da var.
Ambulans geliyor.
Tamam, evet, Hartman Vakfı bekliyoruz. İyi misiniz?
İyiyim ben, iyiyim.
Dur!
Allah kahretsin. Ahmet, nasılsın?
Efendim?
Ben Jasmine. Kızımı kurtarmama yardım et.
Vay, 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 vay. Vallahi böyle dünya ufacık bir yer. Şaşırdım.
Ahmet, burada çok farklı görünüyorsun.
Heh. İşte böyle şehre indiğim zaman biraz farklı giyiniyorum. Oradaki gibi değil.
Neredesin?
Bilmiyorum. Başka bir yere geçtik. Kızımı kurtarmama yardım edecek misin doktor?
Edeceğim tabii ki. Ama nasıl olacak?
Kaçacağım.
Daha nerede olduğunu bile bilmiyorsun.
Bulacağım bir yolunu. Kızım için her şeyi yaparım. Bir evladımı daha kaybedemem. Benden haber bekle olur mu? Arayacağım seni.
Dur kapatma.
Kapatmam gerek.
Gördüğüme şaşırdım seni burada.
Vallahi ben seni Rusya'da görseydim çok da şaşırmazdım. Sonuçta burası Türkiye. Ben de Türk'üm.
Haklısın. Küçük dünya. Bir şey yok. Şimdi ekipler gelecek, korkma. Dayan, tamam mı?
İyisiniz değil mi efendim?
Geliyorlar efendim.
Şu örtüyü verir misiniz bana? Örtüyü, evet. Şöyle basalım buraya. Bas elini.
Tamam.
Hiç çekme buradan elini, tamam mı?
Tamam peki.
Şimdi geliyorlar, sağlık ekipleri geliyor. Oradaki durum nedir acaba? Bir baksak oraya.
Bakayım.
Efendim kanamanız devam ediyor. Dokunmayın efendim.
Çekme elini oradan.
Tamam efendim. Dayan. Sap.
Kanaması çok.
Sakin ol, tamam mı?
Tamam, bir şey yok. İyi misiniz?
İyiyim ben, bir şey yok.
He. Yelek mi vardı içinizde?
Evet. Dünkü basın toplantısından sonra tehditler almıştık. Güvenlik için giydirdik.
Keşke emniyete haber verseydiniz. Sadece sizi değil, buradaki herkesi korumaya almış olurlardı.
Doğru, haklısınız. Bu kadar ileri gidebileceklerini düşünmedim.
Nasıl orası? Sıyırmış herhalde, değil mi?
Tamam. Tamam.
Ne olduğunu anlamadım bile.
Sağlık ekipleri binaya giriş yapmış efendim.
Bence onu mutlaka gösterin. Belki bir dikiş atabilirler oraya.
Sizin de kontrol edilmeniz lazım.
Yok, benimki önemli değil. Burada daha öncelikli kişiler var, ağır yaralılar var burada.
Sakin.
Nasıl oldu bu iş böyle? Kim bu adamlar?
Ben de bilmiyorum. Bakın şimdi siz burada kalın. Ben bu kolumu bir göstereyim hastaneye. Zaten sağlık ekipleri birazdan gelir.
Hayır, hayır ben de sizinle geleyim lütfen.
Yok yok, hiç gerek yok. Emin olun hiç gerek yok. Merak etmeyin, iyiyim ben. Polis ekipleri gelecek. Onlara yardımcı olursanız iyi olur.
Peki. Hayatımı kurtardınız. Teşekkür ederim.